Arkadaşlar merhaba, sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim. Tüm sürücülerin bunu bilmesi gerekiyor. Ön yolcu hava yastığı arkadaşlar, açıp kapatmam. Bunu manuel şekilde açıp aktif edebiliyorsunuz veya iptal edebiliyorsunuz. Hangi durumlarda iptal edilir? Örneğin bebeğiniz var ve bebek koltuğuyla yolculuk yapıyorsanız arkadaşlar kesinlikle ön hava yastığı, ön yolcu hava yastığını iptal etmeniz gerekiyor. Aracınızda manuel bir şekilde. Bunu nasıl yaparız? Neden iptal etmemiz gerekiyor derseniz, çarpma sonucu hava yastığı bebeğe zarar verebilir. Bu nedenle araçlara bu şekilde bir mekanizma koyulmuş. Peki bunu nereden aktif edip kapatabiliriz arkadaşlar? Bu araçta torpidoda, bakın şurada, şu görmüş olduğunuz yer. Anahtarı takıyorsunuz arkadaşlar yuvaya. Şu şekilde taktım. Bunu off konumuna getiriyorsunuz. Eğer ön koltuğunuzda, ön yolcu koltuğunuzda bebeğinizle seyahat ediyorsanız bunu off konumunuza getirmeniz gerekiyor. Sürücüler şöyle bir hata yapıyor arkadaşlar. Bebekle yolculuk yaptıktan sonra bunu aktif hale getirmeyi unutuyorlar ve kaza durumunda ön hava yastığı açılmıyor. Riskli bir durum arkadaşlar. Bebek koltuğundan sonra bunu kesinlikle ne yapıyoruz? Anahtarımızı takıyoruz ve aktif ediyoruz. Bakın şu anda aktif. Ön hava yastığımız çalışıyor. Ama biraz önce çalışmıyordu. Bu bazı araçlarda torpidonun içinde olur. Bazı araçlarda ise arkadaşlar ön yolcu kapısını açtığımız zaman hemen şu kısımda bulunuyor. Buna kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Eğer ikinci el araç aldıysanız önceki sürücüsü, önceki sahibi aracın bebek koltuğu kullanırken hava yastığını iptal etmişse bu şekilde unutmuş olabilir. Bunu on konumuna getiriyor. Aktif konuma getirmemiz lazım arkadaşlar. Çoğu sürücü ön yolcu hava yastığı kapalı halde geziyor. Unuttuğu için bu şekilde araçlarını satabiliyorlar ve sonrasında satın alan kişi buna bakmadığı için kaza durumunda ön hava yastığınız açılmıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi yayalım. Diğer sürücüler de bilgilensin ve herkes aracına baksın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.